Bugün hepimizin bildiğini sandığı ama aslında sırlarla dolu bir konuyu masaya yatırıyoruz. D vitamini. Evet, kemikler için önemli olduğunu muhtemelen duymuşsunuzdur. Ama bize gönderdiğiniz kaynaklar, özellikle de o vitamin D, oksidatif stres, bağışıklık ve yaşlanma başlıklı metin bambaşka bir tablo çiziyor. Gösteriyor ki D vitamini aslında vücudunuzun işletim sisteminde gizli bir kod gibi. Amacımız da bu tek bir molekülün, yani bağışıklık sisteminizden yaşlanma hızınıza, hatta beyin fonksiyonlarınıza kadar her şeyi nasıl yeniden programlayabildiğini anlamak ve hemen bir sürprizle başlayalım. Bu aslında tam olarak bir vitamin değil. Daha çok binlerce geninizi açıp kapatabilen bir hormon.
Kesinlikle doğru bir benzetme. Bir şef gibi. Ve bu orkestranın merkezinde de D vitamini reseptörü yani VDR var.
VDR.
Evet. Bunu şöyle düşünün. Vücudunuzdaki neredeyse her hücrenin üzerinde bulunan bir kilit. D vitamininin aktif formu ise işte o, bu kilidi açan tek anahtar.
Anladım.
Anahtar kilide girdiği anda bu ikili doğruca hücrenin komuta merkezine yani DNA'nize gidiyor ve binlerce farklı gen için çalış ya da dur emri veriyor. Bugün konuşacağımız her şeyin temelinde bu basit ama inanılmaz güçlü mekanizma yatıyor.
O zaman hemen en çarpıcı bağlantıyla başlayalım. Kaynaklardan birinde D vitamini gen düzenlemesinde bir gençlik pınarı diye bir başlık var. Bu çok iddialı ve bizi Klotho adında bir gene götürüyor. Nedir bu bağlantı?
Klotho, bilim dünyasında son yılların en heyecan verici keşiflerinden biri. Genellikle uzun ömür geni ya da yaşlanma karşıtı gen olarak anılıyor.
Yaşlanma karşıtı gen, evet.
Aynen. Fareler üzerinde yapılan deneyler var, sonuçlar inanılmaz. Klotho geni çalışmayan veya eksik olan fareler çok hızlı yaşlanıyorlar. Kemik erimesi, damar sertleşmesi, ciltte buruşma.
Yani tüm yaşlılık belirtileri.
Evet, tüm belirtileri. Normal ömürlerinin çok küçük bir kısmında çok erken gösteriyorlar.
Bir dakika, bu inanılmaz bir şey. Yani bu gen adeta vücudun yaşlanma saatini yavaşlatan bir frene mi benziyor?
Tam olarak öyle. Ve işte bize gönderdiğiniz kaynaklardaki asıl bomba da burada patlıyor. D vitamini bu uzun ömür genini doğrudan çalıştıran bilinen ilk molekül.
Gerçekten mi?
Evet, yani D vitamininin o aktif formu VDR kilidine takıldıktan sonra hücreye gidip, hey, yaşlanma karşıtı kalkanını yani Klotho'yu daha fazla üret emrini veriyor.
Bu duyduğum en şaşırtıcı şeylerden biri. Güneşten aldığımız basit bir molekül, vücudumuzun gençlik genini doğrudan aktive eden ilk tetikleyici. Bu beslenmenin genlerimizi nasıl kontrol ettiğine dair bildiğimiz her şeyi farklı bir seviyeye taşıyor.
Peki bu emir komuta zinciri yani moleküler düzeyde nasıl işliyor?
Bu adeta bir moleküler jimnastik gösterisi. VDR ve D vitamini ikilisi, DNA zinciri üzerinde D vitamini tepki elemanları yani VDRE denilen özel park yerlerini arıyor.
Tamam.
Klotho genindeki asıl ilginçlikse bu park yerinin yani VDRE'nin genin kendisinden çok uzakta olması. Aralarında yaklaşık 46 bin baz çiftlik bir mesafe var.
O kadar uzaktan nasıl etkileşime giriyorlar? Mümkün mü bu?
İşte o moleküler jimnastik dediğim olay burada devreye giriyor. Şöyle hayal edin, elinizde çok uzun bir ip var. İpin bir ucundaki A noktasının diğer ucundaki B noktasını çalıştırması gerekiyor.
Evet.
Bunu yapmanın tek yolu ipi büküp A ve B noktalarını fiziksel olarak birbirine değdirmek, değil mi?
Anladım. Mantıklı.
DNA'mız da tam olarak bunu yapıyor. O devasa DNA molekülü kendi üzerine katlanarak bir halka oluşturuyor ve D vitamininin bağlandığı o uzak bölgeyi klotogeninin başlangıç noktasına bildiğiniz fiziksel olarak temas ettiriyor.
Ve o temas sinyali veriyor.
Aynen öyle. Bu temas genin çalışması için gereken sinyali veriyor. Gerçekten de inanılmaz zarif bir tasarım.
Bu gen düzenleme fikri çok güçlü. Kaynaklar bu gücü etkileyebilecek başka moleküllerden de bahsediyor. Hem de hiç beklemediğimiz yerlerden. Kırmızı şarap, zerdeçal gibi. Resveratrol ve kurkumin bu resme nasıl dahil oluyor?
İşte konu burada daha da katmanlı, daha da ilginç bir hale geliyor. Bu moleküller, yani kırmızı üzümdeki resveratrol ve zerdeçalın aktif maddesi kurkumin, D vitamininin alternatifleri değiller. Aksine onunla çok daha akıllıca bir ilişki kuruyorlar.
Nasıl yani?
Mesela resveratrolü ele alalım. Mantıken onun da VDR reseptörüne bağlanmak için D vitaminiyle bir yarışa girmesini beklersiniz, değil mi?
Evet, ilk akla gelen o.
Ama kaynaklarda anlatılan deneyler tam tersini gösteriyor. Yarışmıyorlar.
Ne yapıyorlar peki?
İşbirliği yapıyorlar. Resveratrol, D vitamininin VDR reseptörüne bağlanma yeteneğini artırıyor.
Güçlendiriyor yani.
Aynen. Adeta reseptörün kapısını D vitamini için daha fazla açıyor. Laboratuvarda ortama resveratrol eklendiğinde aynı miktardaki D vitamininin reseptöre çok daha güçlü bağlandığı görülmüş. Bu bir sinerji yaratıyor. İkisi bir araya geldiğinde vücudun detoks sisteminde rol alan bazı genleri aktive etme konusunda tek başlarında olduklarından çok daha güçlü hale geliyorlar.
Yani resveratrol D vitamininin sesini yükselten bir megafon gibi davranıyor.
Hı hı.
Bu çok ilginç. Peki ya kurkumin? Onun rolü de böyle bir işbirliği mi?
Kurkumin biraz daha farklı bir yol izliyor ama hedef aslında aynı. Kaynaklar onu alternatif VDR ligandı olarak tanımlıyor. Yani reseptöre bağlanabilen alternatif bir molekül.
Ve yapılan deneyler kurkuminin de D vitamini gibi böbrek hücrelerinde o meşhur yaşlanma karşıtı gen Klotho'yu tek başına tetikleyebildiğini göstermiş.
Tek başına mı?
Evet, tek başına. Bu da bize şunu düşündürüyor. Zerdeçal veya kırmızı üzüm gibi binlerce yıldır tüketilen besinlerdeki bu bileşikler, belki de evrimsel süreçte D vitamininin kullandığı aynı kadim genetik yolları kullanmayı öğrenmiş olabilirler.
D vitamininin bu kadar ince ayarlı, neredeyse akıllı bir şekilde çalıştığını görmek şaşırtıcı. Bir yandan genleri açıp kapatıyor, diğer yandan başka moleküllerle ittifaklar kuruyor. Ama kaynaklar bu gücün bir de karanlık tarafı olabileceğinden bahsediyor. Oksidatif stres. Buradaki rolü iki ucu keskin bir kılıç gibi görünüyor.
Evet, bu denge meselesi çok çok kritik. D vitamini duruma göre hem antioksidan, yani hücreleri koruyan bir kalkan, hem de prooksidan, yani hücrelere zarar verebilen bir silah olabiliyor.
Aynı molekül mü yapıyor bunu?
Evet, aynı molekül. Hangi rolü üstleneceği ise tamamen bağlama ve en önemlisi hücrenin tipine bağlı. Yanıt verme yeteneğinin harika bir örneği. Mesela kaynaklarda geçen bir çalışmaya bakalım. Normal kanserli olmayan meme hücrelerinde D vitamini tam bir koruyucu gibi davranıyor. Antioksidan etki gösterip bu sağlıklı hücreleri strese bağlı ölüme karşı koruyor.
Tamam, bu beklenen etki.
Ama aynı D vitamini meme kanseri hücrelerine verildiğinde tam tersi bir kimliğe bürünüyor. Prooksidan olup kanserli hücrede sitotoksisiteyi, yani hücre zehirlenmesini tetikliyor.
Bir dakika.
Bu da o kanserli hücreyi kemoterapi gibi tedavilere karşı çok daha savunmasız hale getiriyor.
Yani sağlıklı hücrelere sizi koruyorum derken kanserli hücrelere sizi zayıflatacağım diyor. Vücudun bu ayrımı bu kadar net yapabilmesi inanılmaz.
Kesinlikle. İşte bu yüzden bağlam çok önemli. Bu farklılaşmış etki D vitamininin en temel özelliklerinden biri. Başka bir örnek daha vereyim. Böbrek hastalığı olan farelerin aort damarında bir D vitamini benzeri molekül, oksidatif stresi ve iltihaplanmayı belirgin şekilde azaltmış. Yani damarları korumuş.
Güzel.
Ama aynı molekül laboratuvarda izole edilmiş yağ hücrelerine verildiğinde tam tersine oksidatif stresi arttırabilmiş. Bu da bize gösteriyor ki D vitamini iyidir ya da kötüdür gibi genel bir cümle kurmak imkansız. Etkisi dokuya ve sağlık durumuna göre tamamen değişiyor.
Anlıyorum. Bu akıllı ve duruma göre değişen davranış biçimi beni doğrudan vücudun en karmaşık sistemine götürüyor. Bağışıklık. Kaynaklar D vitamininin bağışıklıkla olan ilişkisini antibiyotiklerin olmadığı zamanlardaki tüberküloz tedavilerine kadar dayandırıyor.
Evet, bu tarihi bağlantı çok önemli. Çünkü modern bilimin daha yeni anladığı bir mekanizmayı aydınlatıyor.
100 yıl önce doktorlar tüberküloz hastalarını tedavi etmek için sanatoryumlara gönderip onlara helioterapi, yani bol bol güneş banyosu yaptırırlardı ve bu işe yarardı.
İşe yarardı, evet.
Artık bunun neden işe yaradığını moleküler düzeyde biliyoruz.
Güneş ışığının bağışıklık sistemimizle bu kadar doğrudan bir ilişkisi mi var?
Hem de nasıl? Bağışıklık sisteminizin ön saflarındaki askerleriniz, yani makrofajlar özel bir yeteneğe sahip. Kanınızda dolaşan ve doktorların testlerde ölçtüğü depo formdaki D vitaminini alıp ihtiyaç anında onu süper güçlü aktif formuna dönüştürebiliyorlar.
Bir dakika, yani bağışıklık hücreleri kendi D vitamini mühimmatını yerel olarak üretebiliyor mu?
Aynen öyle. Bir makrofaj, tüberküloze neden olan bakteri gibi bir düşmanla karşılaştığı anda bu dönüştürme işlemini yapan enzimin üretimini anında arttırıyor. O anda o hücrenin içinde yerel olarak yüksek konsantrasyonda aktif D vitamini üretiliyor.
Vay canına!
Bu taze üretilmiş D vitamini hemen aynı hücrenin içindeki VDR reseptörüne bağlanıyor ve savaş modunu aç komutu veriyor. Bu komutla birlikte katelisidin gibi bakterileri ve diğer patojenleri doğrudan delik deşik eden antimikrobiyal proteinlerin genleri aktive ediliyor.
Bu inanılmaz derecede verimli bir sistem. Yani genel bir alarm vermek yerine sadece tehdidin olduğu yerde tam da ihtiyaç duyulduğu anda silah üretiliyor. Peki ya depodaki malzeme, yani kanımızdaki D vitamini seviyesi en başta yeterli değilse ne olur?
İşte D vitamini eksikliğinin bağışıklık sistemini neden zayıflattığının cevabı da bu. Eğer serum seviyeleriniz düşükse, makrofajlarınız bu güçlü savunma yolunu aktive etmek için yeterli ham maddeye sahip olamaz. Silah var ama mermi yok gibi bir durum oluşur.
Anladım.
Kaynaklar ayrıca bu VDR sistemindeki bozuklukları multiple skleroz ve inflamatuar bağırsak hastalığı gibi otoimmün durumlarla da ilişkilendiriyor. Yani sistem bozulduğunda bağışıklık sisteminin kendi dokularına saldırmasına neden olabileceğini öne sürüyor.
Genetik, beslenme, oksidatif stres, bağışıklık dokunmadığı yer yok gibi. Ama belki de en beklenmedik bağlantı son bölümde karşımıza çıkıyor. Beyin. Kaynaklar D vitamini reseptörlerinin beyinde gelişimin çok erken dönemlerinden itibaren bulunduğunu belirtiyor.
Evet, bu VDR'ler farelerde embriyonun daha 12. gününden itibaren beyinde, özellikle de yeni beyin hücrelerinin doğduğu nöral kök hücre bölgelerinde ortaya çıkıyor. Bu da D vitamininin sadece kemik veya bağışıklık için değil, beynin en başından itibaren doğru bir şekilde inşa edilmesi için de kritik bir rolü olabileceğini düşündürüyor.
Peki bu reseptörler çalışmadığında ne olduğuna dair bir kanıt var mı?
Maalesef var ve kanıtlar çok çarpıcı.
Genetik olarak işlevsel D vitamini reseptörü olmadan doğan, yani VDR'siz fareler üzerinde yapılan çalışmalar davranışlarda ciddi anormallikler olduğunu gösteriyor.
Ne gibi anormallikler?
Örneğin bu fareler normalden çok daha kaygılı oluyorlar. Kendilerini temizleme gibi içgüdüsel davranışları bile düzensiz ve garip bir hal alıyor. En trajik olanı ise suya bırakıldıklarında yüzemiyorlar. Motor problemleri ve aşırı stres nedeniyle panikleyip boğuluyorlar.
İnanılır gibi değil.
Bu D vitamini sinyal sisteminin hayatta kalma ve stres yönetimi gibi en temel beyin fonksiyonları için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Bu fare deneyi gerçekten çok etkileyici. Peki ya insanlarda özellikle yaş ilerledikçe bilişsel fonksiyonlarımız üzerindeki etkisi nasıl?
Kaynaklar, yaşlılarda düşük D vitamini seviyeleriyle bilişsel gerileme arasında güçlü bir korelasyon olduğuna işaret ediyor. Bahsedilen bir çalışma, ileri yaştaki kadınlarda ciddi D vitamini eksikliğinin, yani kandaki seviyenin 10 ngml'den az olmasının, bilişsel testlerde özellikle de problem çözme ve bilgi işleme hızı gibi yürütücü işlevlerde belirgin şekilde daha düşük performansla ilişkili olduğunu bulmuş.
Tabii bu bir neden-sonuç ilişkisi değil ama.
Değil evet ama VDR'nın beyindeki biyolojik rolüyle ve o fare deneyleriyle tamamen örtüşüyor. Hatta küçük ama umut verici bir müdahale çalışması, D vitamini takviyesinin düşme öyküsü olan yaşlı yetişkinlerde reaksiyon süresini iyileştirdiğini bile göstermiş.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir sonuç çıkıyor? Gördüğümüz kadarıyla D vitamini basit bir kemik vitamini olmanın çok ama çok ötesinde. O, yaşlanma karşıtı geni yöneten bir regülatör, bağışıklık sistemimizin yerel komutanı ve beynimizin düzgün çalışması için gerekli kadim bir sinyal.
Kesinlikle. Vücudumuzun güneş ışığı gibi en temel bir çevresel ipucunu alıp, bunu hücrelerimizin DNA'sı için anlamlı talimatlara dönüştürmek amacıyla kullandığı bir dil gibi düşünebilirsiniz.
Çok güzel bir tanım.
Ve resveratrol gibi beklenmedik moleküllerle kurduğu ittifaklar, duruma göre rol değiştirebilme yeteneği, bağışıklık hücrelerindeki o yerel etkinliği, bütün bunlar bizim bu dili daha yeni yeni çözmeye başladığımızı gösteriyor. Bu inanılmaz bir karmaşıklık seviyesi.
O halde tüm bu konuştuklarımız sizler için ne anlama geliyor? Sizler için üzerinde düşüneceğiniz son bir fikirle baş başa bırakalım. Kaynaklar vücudumuzun çevremize yanıt olarak genlerimizi anlık olarak ince ayarlamak için D vitaminini kullandığı bu karmaşık ve zarif sisteme sahip olduğunu ortaya koyuyor. Bu da şu ilginç soruyu gündeme getiriyor. Güneşten ve yiyeceklerden elde edilen bu tek bir molekülün sağlığımız ve yaşlanmamız üzerinde bu kadar derin, bu kadar kadim bir etkisi varsa, Vücudumuzun sürekli olarak okuduğu ve yanıt verdiği, henüz farkında bile olmadığımız başka hangi güçlü ama bir o kadar da incelikli çevresel sinyaller var?